Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan NykSx Işkın. Bugün sizlerle bir başka tanıtım ve rehber videosunda daha birlikteyiz. Bugün Aphrodite anlatacağım. Yalnız Aphrodite'in özelliklerinden dolayı Aman arkadaşlarımızla BavyeralıRa ile birlikte anlatacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen itemları alarak başlayalım.
Afrakadabra.
Şunu da alalım. Öncelikle Aphrodite'in kim olduğuyla başlayayım arkadaşlar. Aphrodite mage bir karakter arkadaşlar ve uzaktan vuruyorsunuz. Şu durumda kedi fırlatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi duvara da atabilirim rahat rahat görmeniz için.
Abi çok iyi bu ya.
<laughs> Hatırlarsınız zaten bu skin'i de anlatmıştım size. Şimdi arkadaşlar Aphrodite'in pasifiyle başlayayım. Aphrodite gördüğünüz gibi şurada bir kalp belirdi. Bu kalp sizin pasifiniz. Bunun anlamı ise arkadaşlar çevrenizde ne kadar çok arkadaşınız veya düşman varsa her birinden 4'tü sanırım. Evet, 4 physical, 4 magical protection kazanıyorsunuz. Her biri için daha doğrusu. Yalnız yakınınızda olması gerekiyor. Şöyle vuralım. Ben niye almıyorsam <laughs> uzaklaştım. Şimdi Aphrodite'in birinci skill ile başlayayım arkadaşlar. Birinci skill gördüğünüz gibi şu anda Amon arkadaşımız ile bir bağ var aramızda. <laughs> Bu bağ birinci skillimizden kaynaklı olan bir bağ arkadaşlar. Birinci skillinizi arkadaşınıza vurursanız arkadaşınız ile aranızda bir bağ kurulmuş oluyor. Eğer bu birinci skillinizi düşmana denk getirirseniz düşmana stun atarsınız arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu da hemen göstereceğim. Zaten şu anda bağ koptu Amon'lar aramızdaki. Şuraya bana gelecek buradan. Şimdi öncelikle Amon ile bağlantıyı kurmak istiyorum. Ama kaçırdım. Kafama sıçayım. Aphrodite az oynadım ne kadar belli değil mi? Şöyle. Şimdi bağlantıyı kurduk. Gördüğünüz gibi bir bağ oluştu birinci skill attığımızda. Ve birinci skill'i bir arkadaşınıza attığınız zaman cooldown'u 3 saniye olur arkadaşlar direkt. Düşmana attığınız zaman da gördüğünüz gibi stun yiyor. Bu da önemli bir özellik. Şöyle manamız yenilensin.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ikimizin üstünde de bir yani canımız az. Ben 3. skillini buraya atarsam mesela ikimize de heal gelmiş oluyor. Bunu skill'leri anlatırken tekrar tekrar üstünden geçeceğim sizler için. Ancak şimdiden göstermek istiyorum ve ikinci skill'de vurmadan önce görüyorsunuz ki hem Amon'un hem de benim etrafımda bir halka var. Bu ikimize de etkili olduğu anlamına geliyor. Yetiştim lan. Aa, yetiştim lan. Hiç beklemiyordum. Şimdi birinci skillimizi anlattık arkadaşlar. İkinci skillimize geçmek istiyorum. İkinci skillimiz hem bağlı olduğumuz kişide hem de bizde iki ayrı özelliği var. Orada bana ping girdi. Hemen atmadım. Atamadım daha doğrusu. Bir base'e döneyim ben. Item'ımızı tamamlayayım. Şöyle başlayabiliriz aslında. Evet, böyle başlayalım. Aynı zamanda birinci skillimizin bir özelliği de var arkadaşlar. Birinci skill'e eğer arkadaşınıza denk getirirseniz hem arkadaşınıza hem de sizin movement speed'iniz bağlı olduğunuz süre boyunca artıyor. Bu da kullanabileceğiniz bir özellik. Base'den çıkarken vesaire bir arkadaşınız daha oradaysa ona tutunursunuz, bağlanırsınız ve daha hızlı bir şekilde ikiniz de çıkmış olursunuz. Bir miktarda olsa. İkinci skillimize geçeyim arkadaşlar. İkinci skill'de gördüğünüz gibi etrafınızda bir alan var. Bu alan düşmanlara damage vermekle beraber knock up yaparsınız. Yani geriye doğru itersiniz. Şurada göstereyim. Şöyle bir stun atayım. Gördüğünüz gibi geriye doğru itmiş oluyorsunuz. Yalnız bunun dışında arkadaşınızda da dediğim gibi az önce gösterdiğim gibi bir halka beliriyor. O halkada ise arkadaşınızda vurduğunuz zaman, şu arkadaşınızın etrafında vurduğunuz zaman gördüğünüz gibi minyonlar geriye doğru gitmedi. Yalnızca slow yiyor arkadaşlar. Kendi arkadaşınızın etrafındaki halkada. Hemen üçüncü skillimize geçeyim arkadaşlar. Üçüncü skillimiz bir nevi can, yani can diyebiliriz, evet. Can skill'dir. Can basmaya yarıyor özellikle. Şöyle öldürebileceğimiz öldü, evet. <laughs> Birini de canlı bırakalım lan. Ayıp ayıp.
Değil mi?
<laughs> Neyse, üçüncü skillimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi bir koridor var. Bu üçüncü skilliniz arkaya da işler. Yani duvar arkasından da vurabilirsiniz. Hatta eski Just Map'inde de hatırlayabileceğiniz gibi uzaktan vurabiliyorsunuz.
Bu da ekstra bir özellik sağlamış oluyordu ve Titan'ı vuruyordunuz arkadaşlar. O yüzden Aphrodite'e karşı Phoenix kaybettiğiniz an bir nevi oyunu kaybetmiş gibi oluyordunuz. Vuralım. Güzel. Aman arkadaşımız da damage aldı orada. Üçüncü skill'i düşmana vurursanız arkadaşlar damage veriyor. Bunu da size göstereyim hemen. Şöyle mesela yaptınız. Gördüğünüz gibi etrafında kuşlar türedi. Bu da yarım saniye, her yarım saniyede bir 3 saniye boyunca devam edecek bir kuş sürüsünün etkisi altında kalmış oluyor. Gördüğünüz gibi vurduk mesela, vuramamışız. Heh. Zaten aman arkadaşımız onu da alır diyecektim, bana bıraktı. Şimdi birinci skillimizle onu da şey yapalım. Üçüncü skillimiz aynı zamanda gördüğünüz gibi rakip arkadaşımıza da can basıyor arkadaşlar. Kendinize can basmak dışında. Bu da ama bir kişiye bastığı için hel gibi değil. Yine değişik bir, yani değişik şekillerde kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar özellikle şu üçüncü skillinizin rakibe verdiği damage'ı rahat rahat göstermek istiyorum size. Gösteremedim çünkü daha. Bastınız, gördüğünüz gibi ufak ufak kuşlar etrafında dönüyor zaten. Verdiği damage'ı da görüyorsunuz. Oğlum ne öldürüyorsun lan?
Senin bıraktıklarını öldürüyorum ben de.
<laughs> Mesela arkadaşlar dediğim gibi ikinci skill'de ikimiz birden vurursak iki ayrı damage yemiş oluyor. Ultimize de şöyle yapayım ama zıpladığı için geç oldu. Allah cezanı vermesin. Bas git lan. Şöyle heal'ımızı da basalım. Gördüğünüz gibi canı azken ne kadar yüksek damage'lar elde etmiş oluyoruz. Ölmedi lan. Şöyle yapayım da ölme. Al salva da bastım. Şöyle artık bir şeyler yapalım. Sen manyak mısın ya? Niye damage yiyip duruyorsun? Base'e döneyim ben. 4300 paramız olmuş. Şöyle.
I feel my magic growing stronger.
Devam edelim. Bu arada arkadaşlar yaptığım build genelde, yani genelde değil, sololar için gerekli olan bir build diyebiliriz. Zaten şu anda Aphrodite rework yedi biliyorsunuz. Bir önceki patch notes'ta da bahsettiğim gibi bu rework'tan sonra pasifinde ilk başta anlattığım gibi Magical ve Physical Protection kazanıyorsunuz. O yüzden bir tane, yani sadece cooldown için bir tane şey yetiyor, defans yetiyor. Onu zaten cooldown için alıyoruz. Aynı zamanda Physical Protection da verdiği için ekstra bir protection olmuş oluyor.
Amun arkadaşımız da bizi trollüyor. Gel buraya, öpeceğim, gel. Gel.
Gel öp beni gel.
Mua. Neyse, pislikleşmeyelim. <laughs> Şöyle. Şuraya gidelim. Üçüncü skillimizden de bahsettik arkadaşlar. Heal verdiğinden bahsettik. Rakibinize damage verdiğinden bahsettik. Bağlı olduğunuz kişiye de aynı zamanda heal verdiğinden bahsettik. Ölüyorduk. Tam bir pislik arkadaşımız var. Çapur çupur hepsini öldürüyor. Bu arada arkadaşlar, evet, ultiyi anlatacağım şimdi.
Bir ulti kaldı değil mi anlatmadım?
Yalnız 3. skill'de bir yanlış anlaşılma olmasın diye yanlış anlatıyorum. 3. skillinizde heal vermek için illa damage vermenize gerek yok. Gördüğünüz gibi Amon'u ve kendimizi heal'ledik şu anda. Yani illa minyonu atayım, damage vereyim de heal'leneyim diye bir şey yok. Boşa bile atsanız şu şekilde gördüğünüz gibi heal'lemiş oluyorsunuz. O yüzden çok kasmanıza gerek yok. Canı az olan arkadaşınız olduğu an direkt heal'leyebilirsiniz o yüzden. Aman da ultiden güzel kaçtı. Biz de hemen şuna gidelim. Ne var lan? Al sana. Al. Lan! Ih! Allah cezanı.
Ah be, ultin yok muydu? Ulti var diye yapayım dedim.
Yoktu. Ya ulti vardı da şey yoktu. Ne derler? Öpücük yoktu.
Aa doğru ya. Dikkat etmedim.
Ben de o ara Anubis'i stunladığım için <laughs> cooldown'daydı ekstra. Olmadı yani.
Sen Anubis'i öpmeyi tercih ettin yani.
Evet. Ne yapayım? Tatlı köpek işte yani.
<laughs>
Biliyorsun benim de köpeğim var. <laughs> Görünce dayanamadım, bir öpeyim dedim onu.
Aynen.
<laughs>
Hope my broom can still carry.
Şöyle devam edelim. Şunu yok, bunu değil. Gerçi alabiliriz ya, evet. Arkadaşlar bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Item dizilimi hakkında. Ben burada Book of Thoth alacağım. Ancak bundan önce Spear of the Magus alabilirsiniz veya Book of Thoth'u hiç almayıp Gem Isolation alınabilir mesela. Gem Isolation gerçekten çok sinir bozucu bir hale getirebilir Afro'yu. Book of Thoth yerine ben Gem Isolation öneririm. Hatta öyle yapayım, sizin de kafanız karışmasın. Şöyle, ama öncesinde tabi Spear of the Magus alacağım.
Şöyle 100 gold bekleyeyim. Şimdi ultimizin temelinden bahsedeyim arkadaşlar. Ultinize bastığınız an kısa bir süreliğine, şurada zaten level başına düşen saniyeleri de görüyorsunuz. Kısa bir süreliğine damage, işte slow, root, stun herhangi bir şeyden etkilenmemenizi sağlıyor. Yani ne damage yiyorsunuz ne rootlardan ne stunlardan. Aphrodite'in ultisinde mesela yüzüne baktığınız an yiyeceğiniz stun'dan etkilenmiyorsunuz. Şöyle de basalım. Siz nereye gidiyorsunuz? Kaçırdık mı? Oh, öldü. Ama sen bu arada istersen ölmeye başla Phoenix'e.
Tamam.
Dediğim gibi bağlı olduğunuz kişilerde bile arkadaşlar etki ediyor. Bu da şu şekilde olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi son vuruşu yaptı Phoenix, ancak ben ultiye bastığım için herhangi bir damage'dan etkilenmemiş oldu. Ve biz de rahat rahat orada tanklamış olduk. Şöyle. Öldü mü? Öldü. <laughs> Oh, kim daha güçlü tartışmayalım isterseniz. Ne o, kaçamıyor mu? Ha, ne o? Ha? Ha? Gel lan. Titan'a kadar alacağım seni. Hayvan. Bu arada arkadaşlar Afro'ya Book of Thoth da çıkılabilir Warlock Sash yerine. Bunun nedeni ise şey yapılabilir. Ne derler? Şey olarak düşünülebilir. Afro'nun komboları arkadaşlar. Gerçekten ardı ardına combo yapmanız gerekiyor. Çünkü 3. skilliniz çok geç atıyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Atıyorsunuz buraya kadar, yani nasıl göstereyim? Tekrar gelsin cooldown'u. Veya şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi şu anda son en uzaklığında range'i. Ben buraya atarken damage vermiyor. Anca onlara geldiği zaman damage veriyor. Yani bu böyle olduğu zaman adamların kaçma ihtimali çok yüksek olmuş oluyor. O yüzden genelde Afro combo şeklinde çok fazla damage'lar veriyor. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Mesela Anubis'e tabi atamadık şu anda. Şöyle yapalım. <laughs> Bir de base'e dönelim artık, itemlarımızı alalım. Burada dediğim gibi Gem Isolation tercih edeceğim ben. Spear of the Magus'tan sonra.
My magic growing strong.
Bana kalırsa daha çok sinir bozucu bir hale getirir Aphrodite. Sen ne düşünüyorsun bu arada?
Vallahi ben odaklanmadım dediğin en son ya.
Yani Gem Isolation'dan bahsediyorum mesela.
Sen neden bahsediyordun?
Kardeşim ben de Türkçe biliyorsun oyun.
Ha şey, bu yavaşlatan item var ya.
Aha.
Şeyde Warlock Sash'e gel. İşte bu.
Tamam, yavaşlatan item'ı biliyorum.
Ha. Aynen. Heh. Mage'lerde tabi.
Bu birinci skill'de özellikle iyi gider.
<laughs>
Bu şey can veren skill birinci skill oluyordu değil mi?
Ya birinci skill yok. Üçüncü skill oluyor.
Üçüncü skill o zaman aynen.
Yani hem sürekli verdiğiniz için damage'ı. Bu arada dediğim combo şu arkadaşlar. Birinci skill atarsanız 3 yapıp 2 yaparsınız. Olabilecek en yüksek damage'ı vermiş olursunuz. Gördüğünüz gibi neredeyse öldü hatta.
Aynen. Ki zaten düello maçlarında da Aphrodite bu komboyla bayağı oynanıyor.
Evet.
Karşıma geldi bayağı can yakıyor ve sinir bozucu bir hal alıyor yani.
Yürüyemiyorsunuz gerçekten. Sürekli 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 gerçekten çok kanser edici bir özelliği var. Ben de şunu alayım. Biz de bari Fire'a gidelim. <laughs> Öldüreceğim. Öldüremezsin. Gel buraya.
Yok öylesine vurdum ya.
Mwah, yaptı sana. İyi, Gem Isolation'ımız da tamamlandı. Ben böyle uğraşırım yani. <laughs> Al. <laughs>
They weren't so scary.
Ben bir base'e döneyim. Gem Isolation'ımı tamamlayayım.
What do you think, Mittens?
Şöyle Taoti'mize de başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, yaptığım item dizilimi sololar için ben böyle seviyorum. Bottan sonra Warlock Sash ya da direkt Warlock Sash'i çıkabilirsiniz bottan önce. Eğer pot çıkacaksanız bot çıkmanızı tercih ederim ben ilk başta. Ama derseniz ki yok ben pot çıkmayacağım, o zaman öncelikle Vampiric Shroud alırsınız, sonra Warlock'ın birincisini alıp devam edersiniz, ardından bota başlarsınız. Ben cooldown botu tercih ediyorum. Yani Aphrodite dediğim gibi sürekli heal basmanız açısından çok önemli olan bir tanrı olduğu için ben böyle tercih ediyorum. Ne yapalım ya? Bitirelim mi diye düşündüm.
Bu arada ben şunu söyleyeyim de aradan. Ben oyunu Türkçe oynuyorum ama hani oynayanlara Türkçe oynamalarını tavsiye etmiyorum pek. Hani hem çeviriler kötü hem de genel olarak yayınlarda da İngilizce menüyle oynanıyor.
Evet.
Ben böyle bir hata yaptım zaten yakın zamanda ben de İngilizce menüye geçeceğim. Ufak tefek sıkıntılar oluyor isimleri söylerken o yüzden hala Türkçe oynadığım için.
Evet, mesela şöyle, şu anda o physical olduğu için bu örneği vereceğim. King's Ace diye bir item var biliyorsunuz arkadaşlar. Rakibin canından %4 götürmesini sağlıyor her basic atakta. Ancak onda bu item'ın ismi Kin'in sayıları diye bir saçmalık. Çok saçma. O yüzden <laughs> ben bir kere bir çevirmek istemiştim.
<laughs> Evet bayağı yani.
Çok saçma olduğu için direkt bıraktım. Ben öldüreceğim. Öldürdü lan. Pislik. <laughs> Düşmanları da öldürdük.
Supportluğunu bil kardeşim.
Support değilim ben. Soloyum. Bas git.
Sen solo.
<laughs>
What do you think, Sharp?
Şöyle ufak ufak alalım. Dediğim gibi arkadaşlar, item dizilimini sizler için tam anlamıyla göstermek için uzatıyoruz biraz maçı. Muhtemelen
Senin item dizilimin solo için olan dizilim ama, değil mi?
evet, solo için. Mid'de de kullanabilirsiniz.
Ama aynı zamanda support ve mid'de de oynanan bir karakter olduğu için hani farklı build'ler deneyebilirsiniz tabii.
Yani evet, tabii ki de herkesin kendi tercihine göre değişiyor. Biliyorsunuz ki Bellona veya Amaterasu vesaire jungle oynanılabiliyor. Onlara göre de ayrı item dizilimleri oluyor.
Aynen.
O yüzden siz nasıl isterseniz öyle bir item dizilimi yapabilirsiniz. Mesela ben EvilX için kendi dizilimimi yapmıştım. Önceki tanıtım ve rehberde de hatırlayacağınız gibi. Bu arada şuradan double kill yine çıkaralım. Ondan sonra ben de Tauti'yi alıp bitirebiliriz.
Aynen, bitirelim yavaştan. İstersen ultiyi tekrar,
Güzel.
neyse.
<laughs> Ultiyi tekrar deneriz çünkü Tauti'yi tamamlamama bir 500 gold'um var.
Aynen.
Fire'ın çıkmasına ne kadar var onu da bilmiyorum. Ama şuradan ben minyonların parasını almak istiyorum.
Az var ya. Buradan da gösterebilirsin zaten.
Neyini? Bir şey söyleyeyim mi?
Ultiyi direkt yine.
Bence geri geleli var ve öldürecekler şimdi. <laughs> Muah. Al canım. Al sana. Lan ölme, ölme. Ha iyi.
Kim? Ha şey doğru.
Titan'dan bahsettim ya.
Aynen aynen.
Şöyle kombodan bahsedeyim arkadaşlar. 3, 1, 2, 3 şeklinde. Gördüğünüz gibi çok sağlam damage'lar vermiş oluyorsunuz. Neredeyse öldürüyorduk hatta. Şöyle yapalım. Can çekelim azıcık. Hatta bunu öldürmüş olduk. Şimdi Tauti'yi alıp bitirebiliriz arkadaşlar.
I feel my growing stronger.
Medusa'yı öldürmedik diye orada zaten ölmemiş oldu. Titan'ın. Gidelim. Bitirelim. Aman arkadaşımız AFK. <laughs>
Geldi.
O, hoş geldin be.
Zaman.
Ultimizden tekrar bahsedebiliriz arkadaşlar bu zaman içerisinde çünkü Medusa şu anda orada
The world is no barrier to me.
geliyor. Sen istersen damage ye diyeceğim de
Deneyeyim.
vuracaktır zaten sana. Şimdi arkadaşlar ultiye bastığım an gördüğünüz gibi herhangi bir damage'dan etkilenmiyor. Bu da onun için en önemli unsurlardan biri oluyor Afro için. O yüzden cooldown ayakkabısını ben tercih ediyorum. Ekstra size çünkü %10 cooldown kazandırıyor. Bu da gerçekten ciddi bir cooldown olmuş oluyor.
The world is no
Ağzına sıçtık lan. Öyle. Öyle geber.
Aynen. Yok ettik. Biliyoruz o zaman.
Aynen bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka bir tanıtım ve rehber videosuna daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.